Toplumun her kesimine mamul ve hizmet üretmeyi kendisine misyon edinen KÜPEKS Alüminyum, sektörel serüvenine iki bin üç yılında başlamıştır. İnsana yatırım, sürekli gelişim ve hedeflerle yönetim üçlemesini kısa zamanda başarıya ulaştırmış ve entegre tesislerini büyütmüştür. Bu süreçte yaptığı stratejik planlarla rekabet gücünü artırmış ve iki bin on yılında dünya pazarına açılmıştır. İlk hedefi Orta Doğu ülkeleri olan KÜPEKS Alüminyum, iki bin on bir yılında Kralaks markasını oluşturmuştur. iki bin on ikide Küpeks ve son olarak iki bin on beşte üçüncü markası Hesna'yı da oluşturarak marka değerini artırmıştır. Etik değerleri temel alan KÜPEKS Alüminyum, iki bin on beş yılında Avrupa ülkelerinde ortaya çıkan talep sebebiyle lojistik bir öneme sahip olan Makedonya'da açtığı mağaza ile müşterilerine daha hızlı ve etkili çözümler sunmaya devam etmektedir. Hizmet içinde olmamız gerekir sözü firmanın varoluş sebebidir. Bu kelamı kendine pusula edinen KÜPEKS Alüminyum, sektörün güvenine taliptir ve bu yoldan ayrılmayacaktır. KÜPEKS Alüminyum'da zayıf işçilik, kusurlu ürün ve kötü hizmete asla yer yoktur. Ham maddenin üretilip fabrikaya geliş süresince sürekli tedarikçi değerlendirmeleri yapılmakta, rakamsal verilerden ziyade kalite ön planda tutulmaktadır. Bunun doğal sonucu olarak üretim sürecinde birinci sınıf ham madde kullanılmaktadır.
Düzenleyici faaliyetlerden önce ana amacı önleyici faaliyetler olan firmamız, başta işçi sağlığı ve iş güvenliği olmak üzere kalite kontrol ve iyileştirme için istatistiksel metodlardan yararlanmaktadır. Sürekli eğitimle üstün nitelikli elemanlar yetiştiren Saykob Alüminyum, dinamik ve öğrenen bir organizasyondur. Disiplinli ve analitik yaklaşımla kişiler için özelleştirilmiş roller firmanın temel taşıdır. Uzun yılların deneyimi sayesinde çalışanların sürekli kendinden gurur duyması amaçlanmakta ve Ar-Ge çalışmaları bu disiplin ışığında devam etmektedir. Birinci sınıf kalitede gelen profiller, aylık kapasitesi iki milyon nihai ürün olan fabrikamızda müşteri ve pazar ihtiyaçlarına uygun olarak planlanan kesme, pres, C N C, kaynak, işleme merkezi, proje tipi üretime uygun özel ekipmanlar ve eloksal tesislerimizden geçmektedir. İstenilen her parlak ve mat renkleri verebildiğimiz eloksal tesisimizde her aksesuarın optimum özelliklerde eloksal aldığını bütün süreçte izlenebilir kılan, sürekli kimyasal besleme ve analiz yapmaya olanak sağlayan dünya standartlarına uygun laboratuvara sahiptir. Yüksek teknoloji fabrikamız T S E tarafından I S O dokuz bin bir iki bin sekiz Kalite Yönetim Standartları Belgesi ve Uluslararası Sertifikasyon Ağı I Q net tarafından belgelendirilmiş bir sisteme aittir. Sistem belgelendirmenin yanı sıra ürün belgelendirme konularında da diğer sertifikasyonlara adaydır. Uzun ve zahmetli bir süreçten geçen aksesuarlar, müşterilerden gelecek talep doğrultusunda istenilen şekilde paketlenmekte ve sevkiyata hazır hale getirilmektedir. Kullandığı etiketli barkod sistemiyle stoklarını sürekli kontrol altında tutan fabrikamızda emniyet stoğunun altına düşülmemekte, kritik stok seviyesi hemen beslenmektedir. Ürünlerin müşteriye ulaşmasından sonraki süreçlerde ürün sorumluluğunu alan KÜPEKS Alüminyum, satış sonrası hizmetlerle tam müşteri memnuniyetini amaçlamaktadır. Nedeni bulunabilir her soruna en önemli sorunlarıymış gibi yaklaşan KÜPEKS Alüminyum, her müşteriye özel çözümler sunmaktadır. Sektörle ilgili yurt içi ve yurt dışındaki bayileriyle her toplantı, tanıtım ve fuarları takip etmekte, kendini geliştirme adına her birine katılım sağlamayı amaçlamaktadır. KÜPEKS Alüminyum. Kalite kontrol altında.